Kıymetli meclis üyelerimiz, meclis üyeleri adaylarımız ve burada yaşayan Kars, Ardahan, Iğdırlı hemşerilerim. Mehmet Şimşek'in açıkladığı rakamlara bakarsanız İstanbul, Ankara, İzmir'den sonra en çok parayı Kocaeli Büyükşehir Belediyesi alıyor. Kişi başına hazineden aldığı paya baktığınız zaman Türkiye'nin en zengin belediyesi. Sanayimiz var, ticaret yapılıyor. Kültür şehri aynı zamanda. Spor kulüpleri olur, amatör spor kulüpleri olur. Gelişir, desteklersiniz onu. Kent meydanını yapamamışsınız. Elektrik sorununu, altyapı sorununu çözememişsiniz. Siz bunları yapamamışsınız. Yani bir kentin kaç nüfus yaşayacağı ve buradaki elektrik ihtiyacı, kanalizasyon ihtiyacı, altyapı ihtiyacını belirlememişseniz 30 yılda sonuçta siz bu kenti yönetememişsiniz demektir. Televizyonu açıyorsunuz, Kocaeli hava durumunda bile göstermiyor. Kocaeli bu kadar geri düşmüş, sıralamamız belli değil. Biz de dedik ki biz Kocaeli'yi tekrar büyük kentlerle yarışan, hatta Avrupa kentleriyle yarışan bir kent haline getirmemiz lazım. Çok teşekkür ederim misafirperverliğin için.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun başkanım.